Herkese selamlar dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber bir araba modifiye yapacağız. Bu arabayı modifiye yapmadan önce arkadaşlar biz her gece Twitch'teyiz. Sadece cumartesi günleri yokuz ama ondan sonra bütün hafta zaten Twitch'teyiz. 23.00'da her gece Twitch'ten 4'e kadar yayın yapıyoruz. Sizler de gelirseniz çok güzel olacak. Hadi videomuza geçiş sağlayalım. Öncelikle kardeşlerim biliyorsunuz ki bu araba bu aralar podyumda, bu arabayı ücretsiz şekilde çıkartabiliyorsunuz. Bu araba ücretsiz şekilde sizin olabiliyor. Yani çarkın bir bugunu bulduk ve bu çarkta bu bugla bu arabayı elde edebiliyorsunuz. Hemen bir fiyatına bir bakalım ne kadarmış, onu da size göstereyim kardeşlerim. Hemen nerede bunun fiyatı abiler? Arabanın fiyatını görüyorsunuz. 1.121.000 arkadaşlar fiyatı. Yani bu araba şu anda podyumda. Bu arabayı oradan elde edebilirsiniz. Kendisini de burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Her resmini bulabilirsem koyacağım hemen yan tarafına, bulabilirsem arkadaşlar, bilginiz olsun. Hemen hızlı bir şekilde bir gidelim arkadaşlar, bir bakalım. Nasıl çıkartacağınızı söyleyeceğim. Zaten bunun kısa bir videosu var. Zaten ben her hafta her hafta koyuyorum. Zaten çıkaran arkadaşlarımız, kardeşlerimize teşekkür ediyor. Allah razı olsun onlardan. Yorumları yazan tüm kardeşlerimden Allah razı olsun. Bana destek çıkıyorsunuz, süpersiniz arkadaşlar. Ve arabayı görüyorsunuz şu anda kendisi burada arkadaşlar. Dediğim gibi bu arabayı çıkarmak isterseniz hep çarka gideceksiniz.
Come experience the excitement of the ancient art of rich people trying to be faster than each other.
4 saniye bugünü kullanacaksınız veya çark bugünü yapacaksınız.
It's premier horse racing at the inside track.
Nasıl yapılır? Onda videosu kanalımızda var arkadaşlar. Şimdi 4 saniye bekleyeceğiz. Çevireceğiz. Bakalım. 1, 2, yavaş çevirecek bakın. Görüyorsunuz. Diyelim çıkmadı. Hop çark bugu. Yani bug yapacaksınız, tekrar geleceksiniz. Çıkmadıkça tekrar geleceksiniz. Çıkmadıkça tekrar geleceksiniz arkadaşlar. Allah bereket versin. 40.000 kazandık arkadaşlar. Çok iyi. Hemen bir dışarı çıkalım. Şimdi arabamızı modifiye yapmaya götüreceğiz. Arabamızı modifiye yapacağız. Çok güzel bir modifiye tasarlayacağım o arabaya. <clears throat> Biliyorum daha önceden bu bizim kanalımızda var ama bu tarz bizim kanalımızda yok arkadaşlar. Yani bedava arabayla bir gün <laughs> geçirmek. <laughs> Komik mi? Değil, ben de biliyorum. Hemen arabamızı şuraya gidelim. Evet, görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde gidelim arabamızı modifiye yapmaya. Araba mükemmel ya. Nerede modifiye yapacağımı biliyorsunuz. Buraya hemen hızlı bir şekilde gideyim ben.
Bu arada korku videosu çekiyoruz. Komedi videolar çekiyoruz. Yani çekiyoruz derken Twitch'teyiz arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar şeyler yapacağız. Hikayeli modlar oynayacağız. Bir sürü bir sürü oyunlar oynayacağız. Tabii ki sizler de aramızda görmekten onur duyarız ve çok güzel şeyler olacak. Geldiğiniz zaman abi ben YouTube'dan geldim deyin. Biz de bilelim arkadaşlar kimler YouTube'dan geldiğini. Görelim kardeşlerim. Bilginiz olsun. Ya YouTube'da yayın almak isterdim ama ilerleyen zamanda bakarsınız orada da burada da alırım ama bakarsınız sadece, onu diyorum yani. Yani ben video içerik olarak paylaşmaya çalışıyorum. Analizler bozuluyormuş diye duydum. Mesela YouTube'da canlı yayın yaparken analizler bozuluyor diye söylediler bana. O yüzden ben Twitch'e geçtim. Bakarsınız yani Twitch'te biraz bir süre takılırım. Ondan sonra bir baktım orada olmadı. Tekrar gelirim YouTube'a. O yüzden kardeşlerim elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum sizler için. Mesela ilerleyen zamanda YouTube'da çekilişlerimiz olacak. Yani biraz abone biraz daha yükseltelim. Daha abonemiz hiç yükselmedi arkadaşlar. Olduğumuz yerde sekiyoruz. Ben anlamıyorum. Yabancı kanallar hızlı bir şekilde yükseliyor. Türk kanalları yükselmiyor. Yani ben onu çözmüş değilim halen. Kesinlikle çözmüş değilim. Hemen arabamızı buradan bir modifiyesini sağlayalım arkadaşlar. Nasıl bir modifiye yapacağımızı öncelikle ona bir karar verelim kardeşlerim. Böyle bir karar vereceğiz. Tamam. Yani şöyle öncelikle bir armasını ekleyelim. Burada level doluyor. Bu level dolma muhabbeti için buraya getiriyor bunu. Bunu da dolduralım. Ve feresini tabii ki yapacağız. Abartmayalım abi. O tampon çok abartılı. Bakalım abi. Güzelmiş. Arabayı bu renk bırakmayı düşünüyorum. Başka dokunmayı... Bu BMW'nin araba serisine benzemiş sanki, şu önü. Yeni çıkan BMW'lere benzemiş sanki. O yüzden öyle abiler. Şöyle bir bak. İçine.
Koltuklar şöyle olabilir. Beyaz olacağı için beyaz kalabilir o. İstediğinizi yapabilirsiniz. Daha güzel şeyler var mı bilmiyorum. İstediğinizi yapabilirsiniz ama daha güzel kalabilir. Böyle de kalabilir. Kalsın abi. Kalsın abi. Bak şimdi. Tamam. Güzel. Daha güzel bak. Daha incesi. Ellemeyeyim. Şöyle ikincisini atlatayım. Yapalım. Can konusunda softlara bakacağım abi. Ha, biraz karartacağım ya. Karartmıyorum. Yeter abi. Şimdi arabayı bir çıkartacağız abi. Şeye doğru bir götürelim. Dışarıya bir çıkartalım. Araba güzel oldu. Biraz orada içeride biraz sürelim. Nasıl bir şey olduğuna bir bakalım. Yani sürüşümüzü yapıyoruz biliyorsunuz hep. Tekli girelim. Araba mükemmel olmuş abi. Araba mükemmel. Arkadaşlar neden videoma like atmıyorsunuz, beğeni atmıyorsunuz hala çözmüş değilim. Söyleyeyim, bazı arkadaşlar atıyor ama çoğu insan izliyor. Beğeni atmıyorlar, like atmıyorlar. Neden bilmiyorum. Yükselmemizi mi istemiyorlar, çözemedim. Ne kadar yorum, ne kadar beğeni atarsanız o kadar bizim için iyi olur abiler. Araba muhteşem gerçekten.
Bayağı iyi yapıyor. Bu arada 57 olduk, güzel. Olması güzel arkadaşlar. Yavaş yavaş jantları da açacağız inşallah. Hiç çarpmadık diyecektim. Vallahi çarpmıyor lan, çok iyi çeviriyor kendini. Yani araba muhteşem idare ediyor. Bayağı güzel idare ediyor. Biz bu arabayı dışarı çıkartacağız ama dışarısı kapkaranlık şu anda. Nasıl yapalım bilmiyorum yani. Biraz burada sürelim mi? Ondan sonra dışarı mı çıkartalım? Hani dışarısı şu anda kapkaranlık, hiçbir şey anlamazsınız. O yüzden çıkarmadım arabayı daha doğrusu. Ama çıkarsak mı? Yani burada yeterince arabayı gördük arkadaşlar bence. Arabayı biraz dışarı çıkartırsak iyi olur. Benim fikrimce. Biraz da dışarıda süreriz. Ondan sonra işimize bakarız. Daha ne yapacağımıza karar veririz. Bence öyle yapalım. Biraz dışarı çıkartalım bakalım dışarıda neler yapacağız. Zaten burada bayağı karanlık arkadaşlar dışarısı. Burada bir sürüşünü yapacağız. Mesela görüyorsunuz arabamız şu anda böyle. Mesela şöyle göstereyim arkadaşlar. Araba açtım. Kapılar açılıyor. Ve şimdi tekrar kapat. Bakın arkadaşlar şöyle yandan görüyorsunuz ya. Araba şu anda yatmış durumda. Tekrar gördünüz mü? Kalktı. Kalkmış. Bu sizin elinizde arkadaşlar. İsteyen böyle yapabilir. İsteyen böyle yapabilir. Sadece bu arabalarda özel arkadaşlar. Bilginiz olsun. Öteki arabalarda böyle bir şey yok. Haberiniz olsun. Bu konuda bilginiz olsun kardeşler. Hızlı bir şekilde basıyoruz. Araba bayağı güzel basıyor. İçeriden bakacağım. Kaça basıyor?
İçeriden baktık, berbat şekilde kaza yaptık arkadaşlar. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Araba güzel arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim, araba bir drift arabası. Güzel drift yapıyor ve çok güzel de dönüşler yapabiliyorsunuz bu arabayla. Ve bu araba fazla basmıyor. Onu gördük az önce. Yani o kadar hızlı bir araba değil. Ama drift olarak güzel bir araba ve dönüşleri muhteşem arabanın. Yani gerçekten muhteşem. Hatta şöyle bir göstereceğim size. Bu o yüzden getirdim buraya şimdi bu arabayı. Bakın. Yap bir drift arabası ya. Hele hele dönüşleri çok muhteşem arabanın. Yani güzel dönüyor abi. Yani araba araba değil. Maşallah. Muhteşem ya. Bir hızlı bir şekilde sürelim. Bakalım neler yaşatacak bize. Abi bakın yan tarafa çarpmıyor bile ya. Düşünün, bazı öteki arabalar olsa onlar kayıyor direkt. Çok kötü şekilde kayıyor ama bu öyle değil. Baya güzel. Artık kaza etmeye başladık arkadaşlar. Her neyse, bu videomuz buraya kadar arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, ücretsiz şekilde bir abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Yani arabayı gördüğünüz araba güzel bir arabaya benziyor. Yani orada çarkta bugünü yaparak bu arabayı elde edebilirsiniz benim fikrimce. Zaten bu arabayı oradan çıkartırsanız mükemmel olur sizler için. Yani bedavaya gelmiş olur ve bu arabayı daha sonra almak istemezseniz almazsınız arkadaşlar. Çarpı bugün de gösterdim size, öyle yapabilirsiniz. Zaten çarpı bu da kanalımızda tam olarak var arkadaşlar. Yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Hoşça kalın. Kalın sağlıcakla. Bay bay.